Arının iç dünyasına girdiğin zaman arı insana müthiş bir haz veriyor. Müthiş bir e, antidepresandır. Çünkü arının kendisine özgü özel bir yaşamı var. O yaşamın içine girdiğin zaman bütün sorunlarını unutursun. Onun gelişimini, hastalığını, her şeyini anlamaktır. Bu vesileyle kendi sorunlarını öteliyorsun. Sadece kendi işine odaklanıyorsun. Arıdaki iş bölümü mükemmel. Yılların verdiği deneyimle arının reflekslerinden, arının hareketlerinden, arının ruh yapısının ne olduğunu biliyoruz. Havanın çok kötü olduğu günlerde arının bakım istemiyor. Açtığın zaman arı hemen arının o e, reaksiyonunu hemen anlayabiliyoruz ve kapatıyoruz. Arının reflekslerine göre hareket ettiğimiz için, yani arının davranışlarını bildiğimiz için, biz o davranışlara göre hareket ettiğimiz için arı bize karışmıyor. Biz arının davranışlarına göre hareket ediyoruz. Arıyı rahatsız etmemeye bakıyoruz. Açarken, bakarken hiç incitmiyoruz, öldürmüyoruz. Örneğin bir arının arıyı öldürdüğün zaman o arının ölü kokusu yayılır ve bütün o bölgedeki koloniler saldırıya geçer. Kuluçka dönemi var, bal dönemi var. Yani Haziran ayında bal dönemi başlar. Fakat Haziran'dan önce Mayıs, Nisan ve Mart ayları kuluçka dönemidir. O kuluçka dönemini iyi geçirmemiz gerekiyor. Yani arıyı güçlendirmemiz gerekiyor. Bir yirmi yirmi beş gün daha buradayız. Otlar kurudu mu bu sefer yüksek yerlere çıkacağız. İyi bir bal, çiçek çeşitliliği bol olan, yani endemik bitki bakımından florası yüksek olan bölgelerde gezen, dolaştırılan arının balı en güzel bal olur. Bir de güvendiği üreticiden alacak. sekiz on bölgeyi dolaşıyoruz. Temmuz'un on beşinden sonra sağıma başlıyoruz. Zaten her bölgenin balı içinde oluyor. Yıllardır bu mesleği yaptım. Belirli bir yaşa geldim. yetmiş yaşına geldim. Bu mesleği çocuklarıma devrettim. İkinci kuşak olarak devam ediyor hala. Arıyla uğraştıktan sonra tansiyon yok, şeker yok, kolesterol yok, kalp yok, stres yok, hiçbir şey yok. Gayet sağlıklıyım. Bu arıcılıkta sağlığımı kazandığım gibi çok mütevazi bir insan oldum. Toplumu tanıdım, insanları tanıdım, insan davranışlarını tanıdım. İnsan davranışlarına e, birebir doğru teşhis koydum. Sosyal bir kişilik oldum.
Bu mesleği yine devam ettiriyoruz. Mesleğimizi daha farklı bir aşamaya taşımak için e, elimizden gelen gayreti gösteriyoruz ve bu gayretin altında da e, mesleğimize duyduğumuz e, çok e, büyük bir sevda vardır. Tarım insanlığın sigortası, arıcılık da e, tarımın sigortası olan bir sektördür. Dolayısıyla dünyada yaşayan sekiz buçuk milyar insanın neredeyse güvencesi bu sektördür ve küresel ısınma diye bir Olgudan bahsediyoruz. Yıllardan beri bilim adamlarının söylediği ve inanın, inanın bize, bize ilk uğradığı durak da arıcılık sektörü oluyor. E, ve bizi son beş altı yıldır çok olumsuz bir şekilde etkilemeye başlıyor. Ee, özellikle havaların ani ısınması, kışların sıcak geçmesi, e, bahar aylarının çok soğuk geçmesi sektör üzerinde gittikçe olumsuz bir etkiye sahip oluyor. Arıların yaşam biçimi genellikle kolektif bir yaşam biçimi vardır arılarda ve arıların en üst aklı şunu söyler. Kovanda herkes görevini yaptığı sürece bu kolonide yeri vardır. Görevinden ihmal olduğu sürece kraliçe dahil olmak üzere hiç kimse bu kovanda bir saniye bile barınamaz. Ve arının çalışma sistemi tamamen matematikseldir. Yaptığı bütün işlemleri matematiksel işlemlerle yapar. Ördüğü peteği, yavruların hepsini tamamıyla bir matematik hesaplamayla yapar. Bunlar kapalı yavrulardır. Yani bir hafta on gün sonra yavru olarak çıkacak arılardır. Şu gözeneklerdeki larvalar, onlar da üç dört günlük yavrudur. Bunların bir olgunlaşma süresi vardır. Şu gördüğünüz tamamen kapalı yavru. Yavaş yavaş gördüğünüz gibi taze balları üst kordona atmaya başladı. Yani yavaş yavaş artık bal birikimi başladı. Kuluçka dönemi yavaş yavaş bitiyor ve bal dönemi yavaş yavaş başlıyor. Kraliçe daha ince, daha uzun, daha zarif olur. Bu baba arı dediğimiz şu. Şunlar da işçi arılar.
Polenleri, burada polen de göster bu taraf, bu taraf.
Gördüğünüz gibi polen nektarı da artık birikmeye başladı.
Bu, bu sarı, sarı olan.
Sarı olanları görüyorsunuz. Bakın yeni yeni polen nektarı getiren arımızı da görüyorsunuz. Ayaklarındaki poleni peteklerdeki gözeneklere stoklayacak. Yavaş yavaş hem polen hem bal nektarlarımız birikmeye başlıyor. Ekosistemi korunmuş, dengesi korunmuş bir tabiat e, insanlığın sigortasıdır ve güvencesidir. Eğer biz bu sistemi koruyamazsak, e, üzülerek söyleyebilirim ki insanoğlu kendi felaketini kendi eliyle oluşturacaktır. Çünkü arıcılık bittiği zaman bilim adamlarının e, insanlığa biçtiği e, ömür yaklaşık olarak üç yıldır. Ötesi değildir yani. Dolayısıyla e, arıcılık sektörü doğa için, tabiat için olmazsa olmazlardandır. Ani sıcak olmalar ve ani soğumalar bitkiyi hasta ediyor. Dolayısıyla bu da verimi etkileyebiliyor. Öyle bir etkiler oluşuyor ki artık teşhisini koyamadığımız sendromlar oluşuyor arılarda ve zayiatlara neden olabiliyor bu. Nektar bulamadığı zaman psikolojisi bozulabiliyor, agresif hareketler sergileyebiliyor, saldırgan olabiliyor. Dolayısıyla biz oradan nektar gelmediğini rahatlıkla görebiliyoruz ve alternatif bir bölgeye geçiyoruz.
on iki yaşında arıcılığa başladım. Arıcılık güzel bir meslek. Doğayla baş başasın. Sektördeki zorluklar birincisi E, bu küresel ısınmadan kaynaklı biz e, ilk biz etkileniyoruz. Hani yağmurların zamanında gelmemesi, efendime söyleyeyim kışların kurak geçmesi ilk halkası arıcılık sektörünü etkiliyor. En büyük sıkıntımız endüstriyel ballar, merdiven altı ballar, glikoz dediğimiz. Şu an glikoz da direktman kanserojen. Üçüncü sıkıntımız da tarımsal ilaçlama. Yani bazı yerlerde çok aşırı bilinçsiz tarımsal ilaçlama oluyor. Arı ölümlerinin önüne geçemiyoruz. Hem doğayla baş başasın, aynı zamanda geçimini sağlıyorsun. İnsanlara çok faydalı ürünler üretebiliyorsun. Bal, polen, propolis, yani bunlar hepsi doğadan gelen şeylerdir. Aynı zamanda doğayı koruyorsun. Ee, arıcılık işinde stres yok. Yoruluyorsun ama stres sıfır. İyi bir istihdam alanı olabilir gençler için. Kısa bir zamanda iyi bir istihdam alanı yaratılabilir. Yani e, arıcılık sektörü e, hem ülke ekonomisi için çok faydalı ama özelde o bölge için e, iyi bir geçim kaynağı. Coğrafyamız da e, arıcılığa müsait. Yani arıcılık için coğrafyamız çok çok mükemmeldir. Arıcılık cenneti resmen. Ve Türkiye dünyada bal, bal konusunda ikinci ülke. İyi bir gelir kaynağı da yaratılabilir. Ama bu iyi bir iyi bir teşvik olmalı. Planlı projeli olduğu sürece.